Merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan önce abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, video ile ilgili ve Ares Özdemir ile ilgili fikirlerinizi, ayrıca bir sonraki fenomenin kim olmasını istediğinizi yoruma yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bugünkü konuğumuz TikTok, YouTube ve Instagram fenomeni Ares Özdemir'dir. Şimdi hep birlikte Ares Özdemir kimdir, neler yaşamış, başından neler geçmiş öğrenelim. Ares Özdemir'i hepimiz güzel sosyal medya videolarından ziyade maalesef acı ölümüyle hatırlıyoruz. Bugün size Ares'in başka yönlerinden de bahsedeceğim. Ares olarak tanıdığımız fenomenin gerçek adı Şehmuz Özdemir'dir. 2000 doğumlu Şehmuz 20 yaşındadır. Aslen Diyarbakırlı olup Diyarbakır'da doğan Şehmuz ailesiyle Antalya'da yaşamaktaydı. Başlarda YouTube videolarıyla tanınan Şehmuz sonradan TikTok'a geçiş yapmış ve kısa sürede çektiği slow motion videolarıyla tanınmıştı. TikTok'ta başarılı videolarının yanı sıra sempatisi, doğallığı ve güzel sesiyle seslendirdiği şarkılarla da oldukça dikkat çekiyor ve seviliyordu. Eda Sakız gibi birçok TikToker'la da arkadaş olan Şehmuz, TikToker'lar tarafından da oldukça seviliyordu.
Ego meskir peser xoşkir bejeki yeki.
TikTok'ta 128 bin takipçiye ulaşan Şehmuz'un aynı zamanda ciddi bir fan kitlesi vardı. Fan kitlesi kendilerine AÖFC diyordu. Sosyal medyada gayet başarılı bir şekilde ilerleyen Şehmuz, Ocak ayında gerçekleşen Elazığ depremi için Antalyalılardan yardım istemiş ve onları toplamak için Antalya'ya gidecekti. Aynı zaman diliminde bir de reklam çekimi teklifi gelmişti. Bu sebeple apar topar Antalya'ya gitmişti.
Arkadaşlar biliyorsunuz geçen hafta üzücü bir olayla karşılaştık. Elazığ'da deprem oldu. Arkadaşlar biz kendi çapımızda bir plan kurduk. Antalya üzerinde ne kadar yaşayan insan varsa sizden sadece desteklerinizi bekliyorum. Deprem mağdurlarına
Reklam çekimi için İstanbul'dan Antalya'ya götürülen Şehmuz, 4 Şubat'ta 17.00 sularında Antalya, Konyaaltı'nda bir kafede kendisine reklam teklifiyle gelen baba ve oğulla buluşmuş, bir süre konuşup anlaştıktan sonra baba ve oğul çekim bahanesiyle Şehmuz'u ormanlık alana kandırarak götürmüş, orada Şehmuz'u vahşice saatlerce döverek ağır yaralı bir şekilde hastanelik edip orada bırakarak kaçmışlardı.
En kötüsü de yaptıkları bu vahşetin gerekçesi olarak Şehmuz'un 2 yıl önce 14 yaşındaki kızlarını taciz ettiği ve uygunsuz görüntülerini çektiğini iddia etmişlerdi. Ellerinde herhangi bir kanıt olmadığı için bunun karalamadan ibaret olduğu düşünülüyor. Hastaneye varır varmaz yoğun bakıma alınan Şehmuz tüm Türkiye'nin içini acıtmıştı. 12 gün boyunca ölümle mücadele eden Şehmuz 12 günün sonunda ne yazık ki ilk aşama olan beyin ölümü gerçekleşmişti. Tabi bu süreçte annesinin feryatları iç dağlamıştı.
Tamam sakat olsun ama ölmesin. Ben onu bebek gibi bakarım. Adım gidiyor. Hala kalbi çarpıyor. Hala benim bir umudum var. Ya gerekirse benim beynimi çıkarın ona takın.
Bu süreçte birçok TikToker ve sosyal medya fenomeni de Şehmuz'un annesinin yanında olmuş, iyi dileklerini iletmiş, dualar istemiş, hatta birçoğu gözyaşlarına boğulmuştu. Şehmuz'un başına gelenleri kınamak ve adaletin yerini bulması için sosyal medyada Ares için adalet istiyoruz başlığıyla kampanya başlatmışlardı. Ancak tüm uğraşlar ve dualara rağmen son umutlar da sönmüş, Şehmuz 15. günün sonunda kurtarılamamış, yaşamını yitirmişti. Geriye sadece gözü yaşlı bir anne ve onu çok seven, kalbi kanayan binlerce insan bırakmıştı. Sevenleri onu son yolculuğunda da yalnız bırakmamış ve cenaze törenine Türkiye'nin dört bir yanından binlerce insan katılmış, hep birlikte onu dualarla yolcu etmişlerdi. Ancak bu süreçte sevenlerinin yanı sıra ailesinin ve sevenlerinin çektiği acıyı hiç düşünmeden sosyal medya üzerinden Ares'le dalga geçip hakaretler eden bazı insanlar da olmuştu. Yaptıkları ayıbın ve günahın hiç farkında değillerdi. İşte o kan donduran vicdansızca yazılmış yorumların bazıları. Ancak bizler şunu biliyoruz ki kim ne derse desin Ares Özdemir her zaman ilk günkü gibi sevilecek ve kalbimizde edindiği yeri asla kaybetmeyecek. Mekanın cennet olsun güzel insan, nur içinde yat. Ares Özdemir'i seviyor musunuz? Ölümü hakkında ne düşünüyorsunuz? Ares'i takip ediyor muydunuz? Kötü yorum yapanlarla ilgili ne düşünüyorsunuz? Bunları yoruma yazmayı ve Ares için bir like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.